Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi Ağustos'a kadar geçerli ürünlerde ilk sırada İçim marka yarım yağlı sandviç ve tost peyniri var. bir kiloluk yüz doksan dokuz lira. Ayca markasından da yarım yağlı tost peyniri olacak yine bir kiloluk paket yüz seksen dokuz lira. Pervin marka tereyağı bir kilogramlık rulo paket iki yüz yetmiş dokuz lira. Komili zeytinyağı var, sızma zeytinyağı bir litrelik şişesinde iki yüz altmış beş lira. Komili'den Riviera zeytinyağı da var bir litrelik iki yüz yirmi dokuz lira. Doktor Oetker Special Pizza dört yüz on yedi gramlık paket altmış dokuz elli. Bulut marka konsantre yumuşatıcı çeşitleri bir buçuk litrelik seçenekler yetmiş elli. Vadim marka yarım yağlı tost peyniri olacak bir kiloluk paket yüz elli dokuz lira. Aknaz'dan da tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gramlık kutusunda yüz dokuz lira. İçim labne peynir dört yüz gramlık kaseler yetmiş iki elli. Basmati pirinç var lezzeti efsaneden bir kiloluk paket elli iki elli. Eker'den de ayran olacak bir buçuk litrelik şişeler kırk dokuz lira. Güldal marka çamaşır suyu iki buçuk litrelik şişeler otuz altı lira. Dost'tan tam yağlı yoğurt üç kiloluk kovalar doksan dokuz lira. Dost marka tam yağlı süzme beyaz peynir de var bir kiloluk yüz on dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında gerçek gününde gelecek ürünleri yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ve yine Dost'tan süzme yoğurt dokuz yüz gramlık kovalar yetmiş beş lira. Torku ayran iki litrelik şişeler elli altı lira. İçim ayran var bir buçuk litre kırk bir elli. Scarlet marka hijyenik gece pedi on dörtlü paket otuz dört elli. Normal pet de olacak Scarlet'tan yirmili paket otuz dört elli. Cupido mısır ve buğday gevreği çeşitleri dört yüz gram her biri otuz altı elli. Roomstar markasından oda spreyi yedekleri var üç yüz mililitrelik kırk altı elli. Kadınlar için kaş korse atletler elli beş lira. Rus salatası iki yüz elli gram on sekiz elli. Yurdum marka barbunya plaki dört yüz gram yirmi yedi elli. Pofu marka ıslak havlu da olacak sekiz elli. Biskolata'dan çikolata krema dolgulu bisküvi yüz on gram yirmi dokuz elli. Karayel marka limon kolonyası var dört yüz mililitrelik şişeler otuz bir elli. Puding çikolatalı beş yüz gramlık paket yirmi sekiz elli. Eti Tutku bisküvi iki yüz on gram yirmi dört elli. Ve son olarak Torku'dan çikolata kremalı bisküvi var iki yüz kırk dört gram on dokuz yetmiş beş. Evet arkadaşlar, BİM haftalık indirim kataloğu bu şekilde. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.